Sevgili seyirciler, Esra Erol'da programına başlıyoruz. İlk konuğu Mustafa Akdoğan ve annesi Songül Akdoğan geliyor. Kayıp olan eşini aramak üzere geldi Mustafa Bey. Yanında annesi de var. E, o eşini arıyor. Kayınvalide de artık sürekli kaçan gelininden bıkmış. Oğluna boşan diye baskı yapıyor. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Buyurun lütfen. Denizli Çivril'den katılıyor Mustafa Akdoğan programa.
Evet.
Zeynep Akdoğan'la e, beş buçuk yıllık bir evliliği var.
Evet.
Bu evlilikten dünyaya gelmiş beş ve iki yaşlarında iki tane de evladınız var, Allah bağışlasın. Ve eşiniz yirmi sekiz Aralık günü siz çocuğunuzu okula götürdüğünüzde e, annenizle beraber
Evet.
Evet.
yaşıyormuşsunuz herhalde. Evet.
Aynen.
Evet.
Evet, aynen.
E, siz de İstanbul'dasınız.
Kızımın yanına geldiydim.
Kızınızın yanına geldiniz. Siz çocuğu okula bırakayım, aman eksik yedik alayım deyip eve döndüğünüzde bir bakıyorsunuz ki hayat arkadaşınız ortada yok.
Aynen.
Anahtarı kapıya takıyor.
Gitmiş.
Kimi çağırıyor, çağırıyor.
Oradan bırakıp gidiyor.
Beyefendi geliyor kendi evi gibi.
Beyefendi olduğunu nereden biliyorsunuz?
Beyefendi tahmin ediyoruz yani.
Hı hı.
Çünkü
Mindirip gidiyorlar. Bunlar gidiyor garaja, her tarafa soruyor. Gitmiyor otobüslerine.
yani bilet kesilmiyor yani.
Evden alıyorlar.
E, bir otobüs yolculuğu yapmış olsaydı zaten
Garajdan belli oldu.
Ya ta evet.
bilgi gelirdi ama demek ki özel bir araçla gittiğini
Evet.
Aynen. Taksi duraklarından da gitme değil yani.
düşünüyorsunuz.
Araştırdım, bilmediğim birisi gidiyor yani büyük ihtimal.
Özel geliyor, alıp gidiyorlar.
Kaçıncı kaçışı eşin?
Bir kere annesinde, üç kere de benim yanımda gitti, dört.
Dördüncü bu.
Bu dördüncü kaçış.
Dördüncü.
Evet.
Ee, siz çok da uzun yıllardır evli bir çift değilsiniz aslında.
Dört tanesi de kaçmış.
Hı hı.
Evet.
Ee, ilk kaçış bebek üç aylıkken.
Evet.
Aynen.
İkinci çocuğunuz aslında yeni doğmuş.
Yeni doğdu, emiyordu.
Yeni doğdu.
Hı hı.
Em, emdiği halde kodu gitti.
Hemen çocuğu
Nereye gitti?
Var bunun işi arkasında birileri.
ikinci kaçtığında bu Halil diye birisine kaçmış. İşte yanında biraz zinetleri, iki yüz elli bin liralık zinetleri alıp gidiyor.
Hmm.
İşte yirmi gün bir ay ne kadar duruyorlarsa duruyorlar işte. Ondan sonra ne yapıyorsa bunu dövdü mü bilmem ne yaptıysa bilmem işte. Denizde biraz kadın sığınma evinde kalmış. O bir iki gün içinde kadar.
Hastanede kalmış.
Hastanede yatmış üç gün beş gün dövdü mü onu ne yaptıysa bilmiyoruz.
Hmm. Yani büyük ihtimal ağır bir şiddete maruz kaldı belki de.
Herhalde yüzde yüz bilmiyoruz işte.
Bizim duyduğumuza göre Leyla diye bir kadının yanında da kalmış, kalıyormuş yani.
Orada durmuş.
Hmm. Mustafa, e, sizi biraz bezgin gördüm. Hani mesela buraya gelenler hani eşleri ilk kez karşına bir şüphe duyuyorlar, panik içerisindeler ama sizde böyle beden dilinizde şöyle bir şey var.
Bıktım artık.
Hani pes etmiş, vazgeçmiş, hani artık çıksın ortaya da.
Çünkü Dayanacak gücüm kalmadı.
Bıktık, bıktık, bıktık.
Bıktık. Burada gelsin, atsın imzasını, o sağa ben sev.
Kızım yuvanı kurtar, iki çocuğun var. Yuvanı yıkma, yuvanı yıkma.
Evet.
Telefonlardan bıktım.
Siz sürekli bir e, gelininizin e, telefonla iletişim, başkalarıyla konuştuğunu, işte sosyal medyada vakit geçirdiğine şahit oluyor muydunuz? Çünkü aynı evdesiniz.
Ge- gece yakaladım kaç kere.
Gece yakaladı.
Hı hı. Bu çalışırken.
Hı hı. Ne diyordu size peki?
İlk zamanlar ben
Bu saatte dedim saat üç, iki buçuk.
Gece üç.
Kimine konuşuyorsun? Ananına mı konuşuyorsun? Hayır. Babası yok.
Kocanla mı konuşuyorsun?
Teyzene mi konuşuyorsun? Hayır. Kocanına mı konuşuyorsun? Hayır. Kimine konuşursun? Seslenmiyor. Kızım iki çocuğun var.
Hı hı.
Yuvanı yıkma.
Bunu peki oğluna söyledin mi?
Oğlum da yakaladı.
Hayır, ben yakalamayı değil.
ben de yakaladım birkaç kere.
Söyledim.
Yani onu mesela gece o telefonla görüşmesini e, gördüğünde bazı anneler şunu yapıyorlar.
Evet.
Aman ben bunun üzerine örteyim de e, oğlana söylemeyeyim, yuvası yıkılmasın.
Bir sene yalvardım ikisine, ikisinin işi kahvaltıda. Yıkman yuvanızı, yıkman yuvanızı diye. Bir sene.
Ne, ne kadar hatalı olursa olsun bir şekilde bu yuva ayakta kalsın. Peki eşin, e, Mustafa size soruyorum.
Çok uğraştım.
Efendim.
Eşin her gidişinde çocukları yanına alıyor muydu, çocukları terk edip mi gidiyordu?
Terk edip gitti.
Bu son gidişinde, yirmi sekiz Aralık'taki gidişinde
Aynen, aynen.
Kızı ben yanımda
e,
Kız buradaydı.
getirdiydim bura.
Zaten kız annesini bilmiyor şu anda. Üç aylık erken annesi olarak
Beni anne biliyor.
size anne mi diyor?
Bana anne diyor.
evet.
Ama siz barışmışsınız.
Bir geldi, şey yaptı, yine düş etmedi.
Ama barış durmadı ki, fazla durmuyor ki barışınca.
Durmuyor. Bir ay durup gidiyor. on beş gün.
Annesi de kaldı çok.
Yani şu an iki yaşındaki çocuk bir kere üç aylıkta anladığım kadar uzun bir süre yoktu. Sonra tekrar geldiğinde çocuk, yani küçük çocuk anneyle sağlam iyi bir ilişki, iletişim kuramıyor.
Evet. Aynen.
Bizde çok durmadı o. Annesi de durdu da büyük oğlan götürüyorduk, gösterip geliyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Haftada cumartesi pazar günleri okullar tatil olduğunda.
Ha, iki gün kalıyordu.
Kusura bakmayın, şunu da anlamıyorum.
Ya
Diyorsunuz ya, ya genel kanı şudur. Ya çocuklar olduğu için boşanmıyoruz. Ya şimdi çocuklar olduğu için bu lafı kullanırsınız ama bir anne işte ekonomik sebep vardır, eşler birbirine anlaşamıyordur ama iyi bir annedir. Şimdi ortada anlamadığım benim çocuk doğduğu andan beri hiç annelik yapmayan bir e, eş var.
bırakamıyor.
Evet.
Ama bu kadın da ta ki evi terk edinceye kadar da boşanmayan bir eş var. Dört kez ya bak bir, iki, üç, dört kez terk edilmiş. Yani Zeynep sizi terk etmeseydi evlilik devam edecek miydi? Ve bunun adı- adına da çocuklar için devam etsin mi olacaktı? Bu çok, bak bu çok tehlikeli anneciğim.
Etmezdi ablam. Ben etmeyecekti.
Bizim evet yuvalar yıkılmasın, çocuklar ailede büyüsün ama
Hı hı.
Evet.
bir çocuk da babaanneyi anne biliyorsa çok tehlikeli.
Dört, yani kısa süreli bir evlilik, dört kez bir kaçma var. Ortada iki tane de çocuk var. Evet, görüntüde bir aile hayatı var sevgili seyirciler ama aileyi aile yapan hani değerlerin ve yaşantının hepsi noksan.
Evet.
Ee, ama yine de işte o çocuklar annesiz büyümesin e, cümlesi. Yani hepimizde aslında bir nevi bir alışkanlık. Ee, Zeynep'in e, annesi telefon attığında bu son kaçıştan sonra Zeynep ailesinin yanına gitti mi?
Hı hı.
Hayır.
Ailesiyle görüştü mü?
Hiç devemi sakladılar. Dün gelirken annesi telefon açmış.
Sizin programa çıkacağınızı duyduğu dakikada iletişim kurdular.
Evet. Evet.
Ha, konuşup konuşmadıklarını ki Allah'ına kendileri biliyor. Bir tek dün aradı annesi akşamüstü beni.
Ama ben seziyordum konuştuklarını.
Peki nerede olduğunu biliyor kızının.
Biliyor.
Hatice Hanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Merhaba. Eğer hoparlör açıksa hoparlörü kapatın.
Merhaba.
Telefondan konuşun benimle lütfen. Ee, kızınız Zeynep Akdoğan nerede? <coughs> Biliyor musunuz?
Kızım sadece Deniz'deyim diye söylüyor. Orasını biliyorum. Yani başka bir bilgim yok. Yani ben de kötü durumda mı, iyi durumda mı orasından emin değilim yani.
yirmi, yirmi sekiz Aralık tarihinden bugüne kadar, bugün yirmi dokuz Şubat. Bu tarihe kadar hiçbir şekilde kızınızla yüz yüze görüşmediniz mi?
Evet. Hayır. Sadece engelliyor, telefonlarımı engelli.
Hı hı. Ne zaman size anne, anne ben Denizli'deyim dedi, bu bilgiyi verdi?
Bana diyor, yani engelli olduğu için telefonlarım, ben mesaj atıyorum ona.
Hı hı.
Mesaj attıkça görünüyor ya görüntüleri. Ara kızım ne olursun ben sağlığından endişeliyim diye.
Hı hı. Peki siz de mi?
O da bana diyor ki
Buyurun.
anne ben iyiyim, ben temizlik şirketinde çalışıyorum.
Hı hı.
Benden korkma diyor. Ben kötü yollara düşmem, emin ol diyor.
Ben güvendeyim.
Ondan sonra tekrar beş dakika konuşuyor. Yine telefonumu engelliyor.
Ben güvendeyim. Beni merak etme ama sen istediğin zaman değil, ben istediğim zaman seninle iletişim kurarım. Onun dışında benimle görüşemezsin. Ben Denizli'deyim diyor. Şimdi siz Denizli Çivril'desiniz.
Evet.
Evet.
Ee, siz hangi bölgede, hangi ilde yaşıyorsunuz?
Emirhisar kasabasında.
Denizli çevireyim, Emir, Emir, Emircik
Yani hepiniz Denizli'desiniz yani.
Evet,
mahallesinde.
Yani bu kadın Denizli'deyse kalkıp bir minibüsle, bir otobüsle sizin evinize gelebilmesi mümkün mü?
yakınız. Mümkün.
Mümkün. E çalışıyorsa izin günü var mı?
Evet. Var.
Var.
Vardır.
O tatil gününü insan kimle geçirmek ister? Ailesiyle geçirmek ister.
Yalan.
Ya
Onları e, ne bileyim ziyaret eder. E, bu süre içerisinde çocuklarını görür. Sen diyorsun ki ne yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üçten beri çocuklarını gördü, ne siz de diyorsunuz ki ne bizi gördü.
aynen. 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 Evet.
Bu Leyla isimli kadın kim olabilir? Size böyle bir bilgi verdi mi?
Önce vermiş.
Vallahi öyle bir bilgi vermedi şimdi.
Yani ben de endişeleniyorum onun kötü durumlarda olup olmadığından, nasıl durum olduğundan endişeleniyorum.
Ne iş? Şimdi şunu soracağım. Anne ben çalışıyorum, beni merak etme. Ne iş yapıyorsun kızım? Eminim bu soruyu yönelttiniz.
Evet söyledim. Temizlik şirketinde çalışıyorum dedi.
Hı hı.
Başka bir kelime söylemedi.
Peki siz kızınızın gerçekten bir temizlik şirketinde çalıştığına inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Nerede çalışıyor olabilir? Ya da ne yapıyor olabilir?
Bilmiyorum ki. Hep her gün endişe içerisinde, korku içerisindeyim.
Ne?
Çetenin elinde.
Bir çete elinde. Bu çete ne çetesi?
Evet. Ben öyle şu çetenin elinde biliyorum.
Yani ne çetesi bu?
Ya fuhuş da olabilir, ne bileyim.
İnsan alıp satan çetenin.
Şimdi bak önemli bir iddia, bunu söyleyeceğim.
Evet, önemli iddia.
Ee, Zeynep'in bir fuhuş,
Olabilir yani tam.
Duyduk yani.
efendim?
Duyuşumuz var böyle.
Bir fuhuş çetesinin elinde olduğuna dair bir duyumunuz var.
Birine satmışlar yani.
Ki inşallah olmasa da
O kasap bana sattılar demiş. Adını vermeyelim.
Kasap kim? Şimdi Leyla diye biri var.
Vereyim mi adını, işesini?
Söyle.
Gültekin kasap. Görümcemin amcasının kızına öyle demiş. Görümcem telefon açmış. Beyime.
babama babama öyle yani.
He.
Tam cümleyi söyler misiniz? Bu bilgi size geldi.
Gültekin kasap.
Tamam.
Kasabın oğlan bana demiş böyle böyle Zeynep siz kimin gelini oluyor demiş. Bana sattılar demiş.
Hı. Para karşılığı bana sattılar.
Evet.
Bu sebeple de kızınızın, yani siz de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Evet.
Kızınızın bir çetenin, yani bir fuhuş çetesinin elinde olduğuna dair bir duyumunuz, bilginiz, bir korkunuz var mı?
Ben demedim bunu onlara. Söyledim bunu, demedim hepsine.
Evet, korkuyorum. Yani yaşı küçük.
Kaç yaşında Zeynep?
yirmi altı.
yirmi altı yaşında.
Kızınıza buradan çağrıda bulunur musunuz?
Bunun anasının suçu.
Evet, çok mutluyum. Çok istiyorum. Benim yanıma gelsin.
Şimdi bu annenin de suçu günahı yok ki.
Onun yok.
Yani bak senin de gözün doldu.
Ben suç koymuyorum annesine.
Bak sen de üzülüyorsun.
Çok. Ben diyorum ki benim evimden gelip de karısı değil, eşi değil, dostu da nasıl bir erkek alabilir? Yarın benim çocuklarımla alıp gitmeyecekler ne bileyim.
Bu bir erkek bir grubun içerisinde kullanıldığını ve mağdur edildiğini iddiyorsanız bu çok önemli bir şey.
Benim evet. Evet. Evet.
Ve insan yirmi sekiz Aralık'tan beri hiç kimseyi görmüyorsa, iletişim kurmuyorsa, telefonunu kapatıyorsa, yani e, bunu kendi mi yönetiyor yoksa birileri mi bu
Önemli. Evet. Birileri
İşte
kararı veriyor?
yönetiyor.
biz de ondan şey yapıyoruz yani.
Daha önceki kaçmalarıyla bağlantısı olabilir mi?
Ba- bağlantısı var.
Bu git yani her seferinde aslında aynı yere gidiyor.
Var. Var. Aynı.
Olabilir.
Benim ablamın oğlu Denizli Odak'ta hemşire bir arkasını aramış. E, bize telefon açtı. Teyze dedi, ben dedi böyle böyle şey yaptım. Bir binanın dedi yanında bir yer ev var dedi. Ora girdi gitti dedi. Gelmek istiyorsanız dedi.
Hı hı.
O zaman ikinci kaçışında.
Hı hı.
Ben dedi yerini öğrendim dedi.
Hı hı.
Halil adlı bir kişiye kaçtığını söylüyorsunuz o dönem.
Evet. Evet.
İkinci kaçışında öyle.
Ama o
Kuaförden Halil'ine kaçıyor.
yani o birkaç, yani geçen yıl iki bin yirmi iki yılında filan olan bir olay.
Evet.
Ee, Hatice Hanım,
Evet.
Ee, tekrar sormak istiyorum. Hani sosyal medyadan birine aşık oldu, bir rüzgarın peşine takılıp mı gitti? Yoksa kızınız gerçekten size göre tehlikede mi?
Bana hiçbir kelime söylemezdi öyle konulardan yani. Yani ben tehlikede olduğunu düşünüyorum.
Tehlikede olduğunu düşünüyorsunuz. Şimdi e, ekip arkadaşlarım bir bilgi paylaşıyor.
Evet.
Kızınız sizi aradığında anne ben Denizli'deyim, bir tekstil işinde çalışıyorum demişti.
Esra Hanım ben anasın
Ama gelen ihbarlar e, da e, Zeynep Akdoğan'ın Aydın civarında, Aydın bölgesinde olduğu, orada görüldüğü yönünde bilgiler var. Bakın bu da çok önemli çünkü Denizli'de olsa tekstil işinde çalışıyorsun. Pazar gününün tatil. Bir hafta gider çocuğunu görürsün, bir hafta anneni görürsün. Gelirsin Mustafa bak artık yapamıyoruz seninle bir boşanalım dersin. Yerin yurdun belli olur, evin barkın belli olur, bir düzenin vardır. Maaşını alırsın, aldığın maaşla çocuklara ne bileyim bir şeker alırsın, iki eğlence, bir oyuncak alır getirirsin. Ama bu kadar kaçarak yaşamak
Evet.
aklında hiç yok çocuklar. Hiç aklında çocuklar yok.
Annelik diye bir şey yok Esra Hanım.
Sevgi yok.
Annelik diye yok.
hiç yok muydu?
Yok.
Yok.
E niye o zaman Mustafa evliydin?
Geldiğinde gel
Anne desen anne
Ya
bak çocuk ya biz var ya o oğlan çocuğunun hatırı için bir sene inanır mısın her gün gece ağladı kalktı ağladı.
değil.
Her gün annem diye ağladı.
ha, aslında
Onun için dayanamadım.
Hmm, anladım.
affedilecek bu konular aslında affedilmez.
Evet.
Hı hı.
Bu dinimizde de yeri yok.
Çocuğa dayanamadım ben çocuğa.
Hı hı.
Ya dinimizde de yeri yok.
Bak kalktı babaanne anneme ne gün getireceğiz? Babaanne annem ne gün gelecek?
İşte insanın elini kolunu bağlayan o
Her gün.
Heh, işte bizi bağlayan o.
taraf. Yani bu çocuğun bu e,
Ciğerimi yakan o.
e, şeyleri, bunları düşünmesin, aman annesi de en azından göz önünde olsun diye siz bir şekilde sabır gösterdiniz.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
O yüzden sende bir bıkmışlık var.
Aynen öyle efendim.
Ablam ben bu çocuğu buraya kızımın yanına getirdim çocuk bakmaya. Bu kızı benim yaşım altmış.
Hı hı. Hı hı.
Getirmin. Annesinin yanına koymaz mı? Benim de işeyim. Ben altmış yaşındayım. Nerede çalgı orada kalgı olmam lazım. Alırım abdestimi kılarım namazımı. Her gün benim orada mok mukabil he.
Umre'ne mi gidiyorsun, geziye mi gidiyorsun, mukaveleye mi
Aynen öyle.
Ama ben o
gidiyorsun?
Evet.
çocuğu aldım buraya getirdim. Neden? Çocuk anne, annem gelsin, babaanne, annem gelsin geldi.
Hı hı.
Getir, geliyorsun gidiyorsun mahsus. Çocuğu bu götürüyor. Annen annen diye. Çocuğu bunlara dönmüyor. Arkasını dönüp de yatıyor divana. İlgilenmiyor hiç. Bizde yemek yok, bizde bir şey yok. Giriyor odaya, devamlı telefonla oynuyor, yatıyor.
Ee, siz evlenirken ailesi bir takım uyarılarda bulundu mu sana?
Hiç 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 bir şey söylemediler.
Hiç öyle yok. Sadece benim bildiğim bir yere bir yere kaç dediler. Oradan geldi zor kurtuldu dediler. Bildiğim o. Eğer ki bana önceden de böyle üç dört yere gittirimse ben bir almazdık.
Ben almazdım babam bunu.
Şu notlar, notlarımda var da şöyle bir bilgi. Ailesi evlenirken aman Mustafa, hayır sen Zeynep'le yaşayacaksan başınızda bir büyük olsun. Mesela bu çok garip.
Aynen bir yerde kalsın diye annem bile çok demişler.
Yanınıza koyun, Güdün gözledin dediler bize.
Aynen.
Heh, bu çok garip. Normalde şunu söylerler. Bak bizim kız şimdi kayınvalide bir yere kadar ama
Evet.
Yaşı küçük dediler.
kayınvalideyle yaşamaz.
Evet.
Yaşı küçük dediler.
Aynen. Bize önceden bu huyları böyle olduğunu söyleselerdi.
yirmi yaşın dedi. Yani öğret dediler bana, bir şey bilmiyor. Hem öğret hem tut gözlet.
Hı hı. Ama her ikinizin de ikinci evliliği.
Evet.
Yani senin Zeynep'le yaptığın evlilik ikinci evlilik.
Aynen.
Yine doğru dürüst yemek bilmez.
Zeynep'in de ikinci evliliği. İkinizin de ilk evliliklerden çocuğu yok. Yani daha önce evlilik deneyimi yaşamış olan biriydi.
Doğru dürüst bir şey bilmez ki.
Hatice Hanım,
Evet.
e, kardeşleri var mı Zeynep'in?
Abisi var abicaz.
Abisi var.
Yani hani abiden korkar mı, abiyle iletişim kurar mı?
Hayır, iletişim kurmaz. Abiden korkar.
Korkar.
Evet.
Aslında Zeynep bir boşanma davası açmış Eylül ayında.
Evet.
Kendi geçti.
Sonra vazgeçti.
Yemin ettim ben bir daha yapmayacağım, gitmeyeceğim dedi.
Bir daha yapmayacaksın etmeyeceksin diye.
İşte annem de İstanbul'a gelince
Ama boşanmayı açan o, o niye vazgeçti boşanmaktan?
Eylül'de açıyor. Ekim, Kasım, Aralık. Aralığın sonunda yine üç ay sonra tekrar kaçıyor.
Üç ay sonra tekrar
Yani belki
aynen.
Diyorsun ya bu çetenin elinde, bu çetenin.
Mantığı da değil yani.
bir...
Onlar ne derse o ne diyor.
O zaman Aydın'daki seyircilerimize bir çağrıda bulunalım sevgili seyirciler. Zeynep Akdoğan'ın fotoğrafı da ekranda, eşi e, ve telefon hattında da annesi Hatice Hanım var. E, herkes Zeynep'i arıyor. Zeynep yirmi sekiz Aralık tarihinde iki e, çocuğunu, biri beş ve biri, diğeri de iki yaşında olan iki çocuğunu bırakarak kayıplara karışıyor. Gelen bilgilerde Aydın'da olduğu yönünde e, önemli ihbarlar var. E, iddia edildiği gibi Zeynep bir fuhuş çetesinin elinde mi? Başına başka bir şey mi geldi? Mağdur mu ediliyor? Yoksa sosyal medyadan birini bulup onun yanına mı kaçtı? Tüm bu soruların cevabını da arayacağız. Eşi burada. E, onu bulup Allah nasip eder bulur ve buraya getirirsem tek isteğim bu evliliği bitirmek mi?
Evet.
Aynen.
Tamam. Siz daha önce hızlı cevap verdiniz.
Çünkü omuzlarımda dayanacak güç kalmadı Esra Hanım ya.
Kalmadı.
Kalmadı çünkü yeter kadar.
Ben anasından daha çok konuşuyordum ondan. Ben ana bak bu e, ayrıldı boşandı dedi.
Şimdi
Kızım buna bir ay mı deyin, ben iki ay deyin.
Hı hı.
Telefon geldi buna. Ben dedim o taraftan telefon gelirse benim haberim olsun önce.
O taraf kim?
Boşandığı ayrıldığı yerden.
Hı.
ka kaçıp gitti kişiden.
Geldi. Gelmiş söyledi. Hepimiz araya geldik. Senin yuvanı yıkacaksın demişler buna.
Ah, ah.
Bunun telefon geleni çok ama bize yarısını açıkladıysa yarısını açıklamadı.
Vallahi Esra Hanım, benim çocuğumun o oğlan, oğlan çocuğunun başına geçen sene bir olay geldi mesela.
Yarısını açıklamadı.
Bir ay Adnan Menderes
Ne geldi?
Aydın'a işi girecek, Aydın'a
Üniversitesi'nde durdu.
Hı.
girecek.
Şimdi hastanede yatarken mesela Adnan Menderes Üniversitesi'nin yanına geliyordu.
Birkaç kere uyardım. Telefonu şey diyordu.
Telefon gelmiş buna, ona.
Ben oradaki doktorlara dedim ki benim iznimle hariç annesi de dahi olsa uymayın. Tehdit etmiş onlara hatta. Uymazsanız benim çocuğum yanına ben polise savcıya bildireceğim demiş. Hatta ben dedim ki niye kim istersen Cumhurbaşkanı bildirsin. Bütün şey dedim ben dedim yetki ben de ilk önce iş olarak babadadır.
Şey, mazot kaçtı çocuğa, şeysine.
Mazot mu içti?
Evet.
İçmedi de kaçtı, ciğerine
Ya koklar gibi
Ciğerine kaçtı.
kaçmış.
yapmış. Orada yattı.
yirmi bir gün yoğun bakımda yattı.
Bir tedavi gördü. Ufak bir tedavi.
Ay. Anne orada var mıydı? Yoktu.
Hayır.
Yoktu.
Anne o
Anladım.
Sonra geldi.
duyduktan sonra geldi. O arada ben telefonunu yakaladım.
Sonra geldi.
Ondan sonra telefonda işte bu Halil diye kişinin şeylerini yakaladım. Bir de Yusuf diye kişinin yazışmaları vardı.
Mustafa, yani sadece bir kişiden değil birden fazla kişiden bahsediyorsun.
Değil.
Orada bireysel kaçış var.
Çok çok.
Burada Leyla isimli kişi o dediğiniz bir çetede çalışan ve bunu yanına çeken kişi mi?
Evet.
Evet.
Yoksa o gittiği kişileri ayarlayan kişi mi?
İşte bilmiyorum işte. İşte bilmiyoruz kimlerdir, nedir.
Bunların hepsini her gün yani teker teker gelen bilgilerde öğreneceğiz. Aydınlı seyircilerimiz lütfen ihbarlarınızı bizden esirgemeyin. Ee, bu bilgiler önemli. Zeynep'le kocasını bir araya getirsek bir boşanmayı gerçekleştiririz. Bir de Zeynep mağdur ediliyorsa belki de bunun önüne geçebiliriz. Yarın tekrar görüşeceğiz. Sizi şimdilik uğurluyorum. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.